Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da takipçi arttırma ve beğeni hilesini göstereceğim. İyi seyirler. Dikkatlice izleyin. İlk önce tarama motorumuza giriyoruz. <clears throat> Sonra Instagram hesabımıza giriyoruz. Sonra da size altta vereceği bir tane siteye gireceğiz. Sitemize gireceğiz. Altta vereceğim zaten o siteyi. Adı takipettir.net. Açılsın, Instagram'a girelim biz. Kapatalım şurayı. Instagram'a girdik. Evet, girdik şimdi Instagram hesabımıza. Şimdi sitemize girelim. Sitemiz böyle bir yer. Takipettir.net. Ben altta vereceğim zaten. En alta gidiyoruz. Instagram'da bağlan var burada. Instagram hesabımızı falan giriyoruz. Ben hemen videoyu durdurup gireceğim. Evet arkadaşlar, ben geldim. Oraya kullanıcı adımızı ve şifremizi yazdıktan sonra böyle bir ekran geliyor karşımıza. Burada ilk önce takipçi arttırmayı göstereceğim. Takipçi kazanı tıklıyoruz arkadaşlar. Burada normalde size 200 kredi olur ama ben 110 tanesini harcadığım için 90 kredim kalıyor. Şuraya sayı gir diyorsunuz, kaç adet diyorsunuz. Hep bir yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Burayı altını çizerek söylüyorum. Hep bir yazmanız gerekiyor. Şuraya bir yazalım. İşlemeden önce takipçi sayımıza bakalım. Takipçi sayımız, sayfayı yenileyelim de sıkıntı çıkmasın. 3158 takipçimiz vardı. 3158 şuraya yazayım. 3158 yazdık arkadaşlar. Şimdi şuraya tıklıyoruz. İşte diyoruz. Şurada loading diyor, yani oluyor. Beklememiz gerekiyor 30 saniye falan. Bekleyelim. Şunu da söyleyeyim. Bu işlemi her defa yaptığınızda şifrenizi değiştirin. Yoksa şurada takipçiniz var ya, şurada takip var ya, takipçiniz gelir ama siz de bazı kişileri takip edersiniz. Eğer önemsemiyorsunuz şifrenizi değiştirmezsiniz. Ama bence değiştirin yani. Bence değiştirin. Olmasını bekliyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar, şu anda takipçilerinizi yolladık diyor yani. Şöyle dediği zaman şurada sayfayı yenile var. Şuraya tıklayın. Bu sayfayı kendi kendine yenileyecektir. Ama bize takipçilerimizi göndermiştir. Şu anda 3158 var ya. Şurada da sayfayı yenileyin deyin. 3186. Her seferinde 30 veya 50 arasında takipçi veriyor arkadaşlar bize. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Instagram beğeni hilesini de bir sonraki videoma göstereceğim. O videoda bu videodan hemen sonra gelecek. Yani sabırsızlanmayın. İyi seyirler, iyi günler. Kanalıma abone olmayı, iyi günler, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.